Bir güzel afiyetle biz pizzamızı yedik arkadaşlar. Ama sizlere kıyamadığım için güzel bir makarna yapacağım burada. Tabii sadece bugüne mahsus değil. Bundan sonra her hafta arkadaşlar en güzel makarnalarla karşınızda olmaya çalışacağız. Bugünkü makarnamız ise pesto soslu penne arkadaşlar. Hemen malzemelere geçeyim ben. Önce tenceremiz, tuzumuz, karabiberimiz, sarımsak, maydanoz, tabii fesleğen de diyebiliriz buna, krema ve penne makarnası. Yani İtalyancası. Biz Türkçesini kullanalım. Kalem makarna arkadaşlar. Ve tabii sizin evinizde olmayan zeytinyağı. Hazırlanışa geçelim. İlk önce sarımsağımı alıyorum arkadaşlar. Orçuncuğum sen de gel. Arkadaşlar daha detaylı görsünler. Bunları güzelce kesiyoruz. Tabii öğrenci usulü kesiyorum ben bunu. Parmağımızı kesmeden şöyle artık ne kadar becerebilirsem. Ben normalde aşçı olacakmışım da yanlış meslek seçmişim. Evet Orçun. Şu yeteneğe bak. Şu beceriye bak. Ne güzel kesiyorum. Evet. İlk sarımsağımızı kestik. Hemen ikincisini de kesiyorum hızlı hızlı. Arkadaşlar bunu ben böyle keserken sizler yaparken mutlaka suyunuzu ısıtın. Ben suyumu önceden ısıttım. O yüzden sorun yok. Hemen arkasından maydanozumu alıyorum Orçuncuğum. Şöyle birazcık buraya da koyuyorum böyle. Evet. Şimdi bunu keseceğiz. Hadi bakalım. Nasıl kesiyorum? Evet. Ben çok yetenekliyimdir bu konuda. Zaten evde de yemekleri hep ben yaparım. Gördüğün gibi bak muhteşem bir şekilde kestim. Doğradım. Bunları doğramışken böyle kenara dursun. Bunlar dinlensinler. Çok yoruldu bunlar. Heh. Hemen arkadaşlar arkasından karabiberimize geçiyoruz. Karabiberimizi ise sahan. Bunu editörüm söyledi adını sahan diye. İçine döküyorum. Evet. Buradan da editörün kulakları çınlasın. Görüyor musun Orçuncuğum? Hı, yeter bu kadar herhalde karabiber. Fazla dökersek kötü olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kadar karabiber koydum. Siz hazır tabii dövülmüş karabiber de alabilirsiniz. Bunu artık burada dövemiyorum. Şurada döveyim hemen. Özene bözene yapın ki arkadaşlar tadı da güzel olsun.
Bunu döverken şunu anlatayım size. Şimdi makarna aslında herkesin düşündüğü gibi böyle çok basit bir yemek değil. Çok zor, zahmetli ve ee, nasıl diyeyim, tadı çok güzel olan bir yemek. Ve çok sadık bir yemek aslında. Düşünsenize hiç paranız yok. Tabii klasik öğrenciyiz. Cebinizde otuz lira var. otuz paket makarna alırsınız. Bir ay geçinirsiniz. Mis gibi. İşte yani makarna o kadar sadık. Ne anlattı diye düşünmeyin. Remler yanabilir. Evet, sarımsağımızı dövdük. Bakın arkadaşlar.
Sarımsak değil.
Şey, neydi bu Orçuncuğum? Karabiber. Sarımsak nereden çıktı işte, düşün. Kafam o kadar gitti. Dur biraz daha döveyim. Nasıl oldu?
Gayet iyi.
Biraz tohumlar kaldı ama onlar sorun değil. Onlar birazdan gidecek. Şimdi bunun içine arkadaşlar, Orçuncuğum burayı çek. Çok önemli burası. Sarımsaklarımızı atıyoruz. Hatta aşçılar gibi yapayım şöyle. Bak bak bak. Tam tersi olacaktı aslında da. <laughs> Sen umursama. Hemen maydanozumuzu döktük. Hı. Yine içine koyduk. Bu sefer üçünü bir karıştırıyorum. Tabii birazdan zeytinyağı da koyacağım içine. Oradan editör diye bir ses çıkarttı. Duydum onu da. Biraz zahmetli ama arkadaşlar güzel olacak bu yemek. Heh. Ezildikten sonra içine kapağın delikmiş bunun. Şöyle güzelce gezdirelim. Hmm. Bir daha şimdi. Hatta şurada yapayım da daha iyi olur. Her yere döktüm bu arada Orçun. Tam öğrenci mutfağı oldu.
Çok da yanlış meslek.
<laughs> Galiba. Dur bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Bunu da hazırladıktan sonra artık penne makarnamıza geçebiliriz. Penne makarnamız için gerekli olan şey tencere. Siz dört kişisiniz. dört litre su. Ama biz burada iki kişilik hazırladığımız için iki litre suyumuz var içinde ve az bir şey de makarna. Bunu ilave edelim. Su çünkü kaynamış bir derecede bize geldi. Aman ha, soğuk su yapmayın, hamur olur. Tabii arkadaşlar önce ben ocağı yakmam gerekiyor. Evet, ocağımızı yaktık. Elimizi yakmadan tenceremizi alıyoruz. Orçuncum, gördüğün gibi makarnamızı koyduk. Tabii içine, şimdi diyeceksiniz ki bu tuzu neden aldın? Tuzu makarnayı koymak için aldık. Yani içine dökeceğiz.
Bunu yapmamın sebebi ise arkadaşlar makarnamız yapışmayacak. Sizler toplam on dakika kaynatın. Ben size beş dakika kaynatacağım bunu. Çünkü benim kaynamış suyum hazırdı. Makarnamız kaynarken ise biz burada bunu dövmeye devam edelim. Çünkü birazcık böyle iri kaldı. Şimdi arkadaşlar bunu robotta da yapabilirdik. Sizler de bunu soruyor olabilirsiniz. Yani neden robotta yapmıyorsun da e, neydi bu? Efendim?
Biraz önce sen ona sağan dedin de o havan.
Havan. Pardon. E, neden havanı dövüyor diyebilirsiniz. E, dövmemin sebebi evinizde robotun olmadığını düşünmem. Yoksa ben bunu şipşak robotta da yapabilirdim. Evet. Makarna. Bak bakalım bir. Orçuncuğum. Nasıl oldu içi?
Bakıyorum hemen. Gayet.
Bu arada Orçun, makarnanın nereden geldiğini biliyor musun? Çin. Çin'den gelmiş arkadaşlar. Hep böyle hani makarna nerede meşhurdur? İtalya'da meşhurdur ama aslı Çin'den e, çıkmadır. Bir gezgin Çin'e gidiyor arkadaşlar. Çin'de bu makarnanın böyle kalıp halinde e, görüyor. Orada yiyor makarnayı. E, fakat diyor ki ya buna bir şey eksik. Bir şeyler yapalım. Oynamalar yapıyor, kesiyor, biçiyor, bilmem ne yapıyor falan. Sonra tabii bizimki uzun makarnayı buluyor, işte o penne makarnasını buluyor. Buluyor da buluyor. Sonra da makarna İtalyan oluyor işte. Ama normalde Çin. Yani matbaayı da Çinler bulmuş yani bu arada, onu da söyleyeyim. Evet. Bitti. Bizim en büyük sorunumuz ne arkadaşlar? Dağınık olmak. Bunun için size küçük küçük formüllerim var. Mesela şimdi yemek kaynıyor değil mi? Biz bu sırada boşları topluyoruz. Bunu aldım. Çöplerimizi topluyorum. Orçuncuğum görüyor musun? Ne kadar temizim. Ne kadar detaycıyım. Bak ve çok hızlıyım. Ben temizlikçi mi olsaydım ki?
Sana gitmez.
Gitmez mi? Çöpümüze bunu hemen atalım. üç yüz altmış derece döndüm ama çöp kovası için. Hemen burayı da şöyle tezgahımızı da silelim. Eğer böyle gündelik temiz olursak arkadaşlar, o klişe işte yok öğrenci evinde yemek yenmez, yok onun mutfağından hayır gelmez. Bunlar boş.
Görebildin mi Orçuncuğum? Sosumuzu şöyle yayalım. Üstüne kremamızı ilave ediyoruz. Bu arada elimi yırttım biraz önce Orçun. Gördün mü? Bak nasıl oldu.
Dikkatli ol.
Dikkat.
Mutfak kesiciden rica ettiler.
Evet. Hemen bunu güzelce karıştırayım ben şöyle birazcık. Ve makarnamızı da içine ilave ediyoruz. Şurada yapayım. Hmm. Şu anda harika gözüküyor ama biraz sonra servis yaptığımda bakalım sizler beğenecek misiniz tadını? Tabii siz tadını beğenemezsiniz. Söylediğim şeye bak. Görüntüyü beğenecek misiniz? Evet. Güzelce karıştırdım arkadaşlar ve artık servise geçebiliriz. Ve günün sonunda yemeğimizi hazırladık. Pesto soslu pennamızı burada arkadaşlar. Hmm, mis gibi gözüküyor. Kokusu harika. Ve burada da klasik öğrenci makarnası. Bunu yapamayacağınızı düşündüğümüz için sizlere ben ketçaplı makarna yaptım arkadaşlar. Ve ilk önce ketçaplı makarna tadına bakıp hmm, harika. Her gün yiyebilirsiniz bunu. Ve bir de soslu makarnamızın tadına bakalım. Hmm. Orçuncuğum, çekimden sonra tavsiye ederim. Harika olmuş. Mutlaka ye. Öğrenci Gurmeliğinden bu haftalık bu kadar. Haftaya yeni bir tarifle karşınızda olacağız. Ben bu makarnayı en iyisi bitireyim.